Hastayım ayağına revire çıkabilirsin. Oradan hastaneye aktarılırken pır.
Ah. Merhaba. Ah. Ya hocam benim ayağım çok ağrıyor ya. Bir doktor falan revir.
Neresi?
Ha? Böyle komple ağrıyor. Top oynadık da arkadaşlarla.
Geç tamam, devam et.
Ne oldu?
İyileşti, devam et.
İyileşti mi? Revir falan yok yani ha? İyi açıldı ama bak. Bana bak, ayağınız ağrıyorsa buna söyleyin ha. Revir falan yokmuş. Güzel oldu bak.
Yavaş ye, boğulacaksın.
Fotoğrafları görünce Toça'nın suratı da nasıl değişti ama. Oh iyi oldu, boş ver.
Senin o dünyalı planımı bozmasaydı o kadar üstüne gitmeyecektim. Ama başka çarem kalmadı. O gerzek dünyalıya gelince ona bir şey yapmak lazım.
Ne? Aa, şu fikir güzel işte.
Ne fikir?
Küçük dilimlere ayırıp piranalara atmak nasıl?
Bravo. Kuna, seni plakumatların başına getiriyorum.
Logar. Beste çok güzel. Yoksa sizin mi efendim?
Benim eserimin adı Acı. Ne var?
Amir Toça sizi istiyor.
İstesin. Geliyorum hemen.
Oturuyor muyuz ayakta mı?
Otur. Otur. Anlat. Anlat.
Peki anlat. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun kardeşim? Sen kaçırdın, sen anlatacağım, ben dinleyeceğim. Kafamda bin tane şey var zaten.
Agresif. Agresif.
Ha, agresif.
Şimdi sana göstereceğim kartlardan eğer gördüğünü söyle bana. Evet.
At. Yaprak. Kelebek. At. Yaprak. Kelebek gene. Yaprak. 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 Yaprak.
Değişik. Değişik.
Hayır biraz medeni olun yani. Bu kadar ezmeyin insanı ya. Bu kadar ezmenin manası yok. Fuzuli işler ama. Çıkıyor muyuz hocam? Birader şu çakma sigarayı be. Hocam kilo 80, boy 1.70.
Saçma sapan şeyler. İş çıkarıyorsunuz işte. Gömlek kaybolmasın abi burada. Size bıraksak.